Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün e, tek sırada biten çok güzel bir sıralı oya modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Böyle hazırladığım sizlere göstermek için gerçekten çok güzel bir model bence. İnşallah sizler de beğenirsiniz. E, öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi oyamızın yapımına hemen geçelim. Ee, gerçekten oyanın yapımı da çok kolay, böyle zor değil. Çabucak bitebilecek bir oya. Şöyle ipimi birazcık elime sarayım. Evet, burada ben iki çiçeğimin arasında sekiz tane üç zincir çekerek battım. Sizler tabii ki istediğiniz gibi arasını ayarlayabilirsiniz. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısının altından giriyorum. Böyle sık iğneyle kapadım. üç zincir bir sonraki tığ battısının altından girerek sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir. Şöyle kenara çekeyim. Birazcık karanlık oldu. Ve bir sonraki tığ battısının altından girerek kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha yapıyorum. sekiz. İki defa ipimi tığıma doladım. Bir tane tığ battısı bırakıp ikinci tığ battısının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç zincir. Bir defa dolayıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. üç defa doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki ve iki çıktım. dört defa doladım, yuvaya girdim. bir, iki, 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 iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane trabzan oldu. bir, iki, üç. Tekrar dört defa dolayıp şu incimi ilerleteyim birazcık. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki ve iki çıktım. Böyle yaprağımız oluştu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir.
İpimi birazcık daha sarayım. En son yapmış olduğumuz trabzanın altından girerek sık iğne ile kapadım. Bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar sık iğne ile kapadım. Buraya bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar sık iğne ile kapatıp bir tane daha sık iğne, üç, dört zincir, sık iğne ile kapadım. Bir tane daha sık iğne yapıp dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Böyle yaprağımız oluştu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, tığımı çıkardım ipimden. Buradaki on iki zincir çekmiştik. İçinden girdim ve ilmeğimi içinden geçirdim. Ve bu böyle buradan ilmeğimi tekrar alıyorum. Sık iğne ile kapadım. Burada şimdi boncuğumu böyle normal zincir çekerek buraya kapadım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Ve buraya şöyle gördüğünüz gibi gözüküyor zaten. Buraya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Tekrar incinin içinden geçen ipe böyle buraya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ama zincirlerinizi böyle birazcık sıkı yapın. O zaman daha güzel duruyor model. Sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Tekrar böyle incinin altından girerek sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar sık iğne ile kapadım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapadım. Evet, yedi tane oldu toplamda. Şimdi buraya en son yedi tane zincir çekmiştik. Şöyle buranın böyle arasına giriyorum. Buraya normal sık iğne yapar gibi kapatıyorum. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar bu alttaki yuvamıza sık iğne ile kapatıyorum. Ve tülbentimin kenarında bu aynı tığ battısının içinden girerek buraya sık iğne ile aşağı iniyorum. bir, iki, üç zincir ve bir sonraki tığ battısının altından girerek sık iğne ile kapadım. üç zincir, bir sonraki tığ battısının altından girerek sık iğne ile kapadım. üç zincir, bir sonraki tığ battısının altından girerek sık iğne ile kapadım. İki çiçeğimizin arasında ben sekiz tane üç zincir çekerek ilerliyorum. Sizler tabii ki daha fazla yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç zincir. Bu yedinci, üç zincir ve sekiz. Burada iki defa ipimi doladım. Bir tığ battısı bırakıp yanındakine batıyorum. bir, iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çekerek e, bu yaprağımızı yapmaya başlayacağız. E, ama ben anlaşılmıştır herhalde. Şöyle e, düzeltiyorum. Ben ütülemedim bu daha önceki yaptıklarımı da. E, ütüleyince daha iyi duracaktır. Bozulmayacaktır hemen. Şimdi elimde edikçe e, bozuluyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. E, bunu ütü yaparken tabii ki bu incimiz plastik olduğu için e, altına ben havlu koyuyorum. Üzerine de birazcık kalın bir bez koyup e, ondan sonra ütülemesini yapıyorum. Ben bu incimi e, en küçük boyum bir büyüğü vardı elimde. Ben onu kullandım. E, en küçük boyunu da kullanabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış. Bence böyle de çok güzel oldu. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer ki kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.